Sıra kimde ya? Oynayın.
At hadi desen. Aha ben bitti.
Ya.
Hadi be.
Gitti. Abo.
Dağıtmayın ya. Kim toplayacak şimdi bunları?
Ne yaptın ya?
Ya
Kalabalık oldu ha.
Lan kim toplayacak şimdi bunları? Nasıl oynayacak?
Ben hiç uğraşamam.
ben zaten karışmıyorum kardeşim.
Hayda. Benim bir fikrim var. Ben bir makine yaptım bunları dizmek için.
Harbi mi?
Aa tabii.
Hadi deneyelim o zaman.
Bakın. Hadi toplayın içine. Toplayın içine. Evet. Zarı da koy. Zarı da koy. Koy zarını. Aa, işte bu kadar.
Hadi.
Bakın şimdi nasıl oldu. Sen de salla. Tamam. Şimdi taşlar sıralı şekilde çıkacak. Haydi bakalım.
Oh be.
Of be.
Lan dizmeye kim uğraşacak ya?
İşte bu kadar ya.
O kadar.
Kim uğraşacak?
Hay.
Baba.
<laughs>